Bu hafta içinde 29'undan 10'una kadar belli günler yaşadık. Bu ne kadar doğrudur diye sorguluyoruz. Çocuklar bizim çocuklarımız, canlar bizim canlarımız. Bu çağda bunlar yapılır mı? Mesela çocuklar heykele karşı saygı duruşu ne kadar doğrudur? Veya büyükler sirenli tapınma. Allah'a bile yapılmıyor. Bakın Allah'a. Allah aynı saatte trafiği bile tıkayacak şekilde hepiniz bana saygı duruşuna geçin. Yani namazdaki gibi kıyam edin diyor mu? Allah bile istemiyor. Peki bunu paşa istiyor mu? Paşa da istemiyor. Ama paşadan çok paşacılar, kraldan çok kralcılar onun ruhunu da daraltıyorlar. Onu putlaştırıyorlar. Tapınma ayinleri hem okullarda öğrencilere, Allah Resulü döneminde Hubel vardı. Hubel'in heykeli vardı. Bilal Habeşi'ye Hubel dedirtmek için, saygı duruşu için ona ne işkenceler yaptılar. Onun için Ammar'ın babası Yasir'i ve annesi Sümeyye'yi şehit ettiler. Hubel dememek için Hubel heykelinin cebinde 7 tane ok vardı. Aynen bu aslında paşanın da ruhunu daraltıyor. Paşanın da ruhunu daraltıyor ve onun ahiret azabını çoğaltıyor. Bu putçular böyle bir sıkıntı yapıyorlar. Buna karşı dikkatli olalım, dakik olalım. Bu doğru değil, yanlış. Saygı duruşu ancak Allah'a yapılabilecek bir ibadet, namazın farzlarından biri. Beş vakit salanın farzlarından biri. Bu, biz Hristiyanlardan niye ayrıştık? Onlar İsa Aleyhisselam'a böyle bir şey yapıyor diye. İsa Aleyhisselam bile olsa, Muhammed Aleyhisselam bile olsa böyle bir ibadet yapılmaz. Saygı duruşu ibadeti yapılmaz. Öyle namazda durur gibi ancak Allah'a